üç Temmuz tarihlerinde AĞIN'da düzenlenen MotoFest devam ediyor. Binlerce davetlisini ağırlayan festivalde katılımcılar ikinci günde de etkinliklerle keyifli vakit geçirdi.
Türkiye ve dünyadan birçok ziyaretçi ağırlayan Ağın MotoFest kamp etkinlikleri devam ediyor. Pek çok motosiklet markasının çeşitli aktiviteleri, yöresel oyunlar, sahnelenen konserler, motosikletle alakalı temel eğitim ve düzenli sürüş etkinliklerinin düzenlendiği festival ikinci gününde. Festivalin açılışında konuşan Ağın Kaymakamı Neslihan Kısa, festivalle Ağın'ın çok daha bilinir bir ilçe olacağını söyledi.
İnsanlardan en çok duyduğum cümle şuydu: Ağın çok güzel bir ilçeymiş fakat biz ilk defa geliyoruz. İşte bu festival sayesinde ben bu düşüncenin artık akıllardan silineceğini, Ağın'ın çok daha bilinir bir ilçe haline geleceğini umut ediyorum.
Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, gelecek yıl düzenlenecek olan festivallerin daha güzel olacağını sözünü verdi.
İnşallah bir dahaki dönem daha güzel olacak. Daha eksiklerimiz az olacak. Karavanlarla, motosikletle tüm hemşerilerimizi burada ağırlayacağız.
Konuşmaların ardından Cengiz Yurtseven sevilen şarkılarıyla festivale katılanlara unutulmaz bir gece yaşattı.
Elazığ'ım, Elazığ'ım, hem baharım hem de yazım.
Festival ikinci gününde etkinlikler, yarışmalar ve eğlencelerle devam etti. Yavaş gitme, halat çekme yarışı, çuvalla zıplama yarışı, dart ve tavla turnuvası yapıldı. İkinci günde festivale Elazığ Valisi Ömer Toraman, eşi Neşe Toraman, Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Sivrice Kaymakamı Yunus Emre Vural, Ağın Kaymakamı Neslihan Kısa, İl Genel Meclis üyeleri katıldı. Elazığ Valisi Ömer Toraman, Motofest'in sürekliliği olan bir festival haline gelmesini temenni etti.
Tekrarıyla daha da kendini geliştirerek e, daha e, katılımın yüksek olduğu, e, organizasyonun, faaliyetlerin çeşitlendiği e, ve sürekliliği olan bir faaliyet haline dönüşür temennisini ifade edelim. E, bütün motor tutkunlarına, motorculara tekrar Elazığ'a, Ağın'a hoş geldiniz diyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Medya ve tanıtım sorumlusu Nadir Gür, etkinliklerin festivalin üçüncü gününde de devam edeceğini söyledi.
Merhabalar, Ağın Motofest'in ikinci günündeyiz ve e, festivalimiz dolu dolu geçiyor. Bugün özellikle ödüllü yarışmalarımızı düzenledik. E, birçok etkinliğimiz var ve devam edecek gün boyu. E, ilk yarışmamızın birincisi yanımızda. Motosikletle yavaş gitme yarışması düzenledik ve kardeşimizi kutluyoruz. E, sözü ona bırakalım.
Motofest Koordinasyon ekibinden Hüseyin Topçu festival için bir yıl boyunca hazırlık yaptıklarını belirterek herkesi festival alanına davet etti.
Yaklaşık bir yıldır e, bu Motofest, Ağın Motofest için emek veriyoruz. Motosiklete, iki tekerli bisiklete gönül veren tüm arkadaşları e, Elazığ'ımızdaki bu festival alanına bekliyoruz.
Bisikletliler Derneği Elazığ İl Başkanı Atakan Özdal, bisikletli yaşamın Türkiye'de gelişmesi için çalışmalar yürüttüklerini söyledi.
Katkılarımızı sunduk. Bir gece kaldık, bugün ikinci gündeyiz. Güzel geçiyor. Ee, bisikletli yaşamın Elazığ'da ve ilimizde ve tüm Türkiye'de gelişmesi için çalışmalar yürütmekteyiz. Bu bağlamda biz tüm Türkiye'de temsilciliklerimiz var derneğimiz olarak. Ee, buradan bütün halkımızı bisiklet sürüşüne davet ediyorum.
Festivale katılanlar da Motofest'in Elazığ'da geleneksel hale gelmesini istediklerini söyleyerek keyifli vakit geçirdiklerini belirttiler.
Ee, gayet güzel bir ortamımız oldu. Güzel eğlencelere katıldık. Güzel bir konserlerimiz oldu.
Malatya'dan bisikletle geldik. Malatya'dan bisikletle Elazığ'dan altı arkadaş bisikletle Ağın'a geldik. Bu festival ilk olarak Ağın'da yapılıyor. Buna destek olmak için geldik. İnşallah Elazığ için mükemmel bir yer tesis edilmiş. Bu festivalin devamını diliyorum.
Güzel bir kamp geçiriyoruz. E, ama ilk defa yapıldığı için ve e, bisikletlere ve motorlara çok saygı olmadığı için biraz sıkıntı çekiyoruz. E, umarım e, bu yayınlar ve e, etkinlikler devam eder, geleneksel hale gelir ve iki tekerli taşıtlara saygıla ülkemizde çok fazla artmasını umuyoruz.
Akrobat stand sporcusuyum. Şu anda Ağın'dayız. Ağın'da güzel bir etkinlik geçiyor.